Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle beraber, daha doğrusu Doğu'yla beraber, Doğu hoş geldin.
Anani.
Doğu'yla beraber Hello Neighbor oynuyoruz. Kaçıncı bölüm olduğunu hatırlamıyorum.
Ananani wa.
Evet, kaçıncı bölüm olduğunu hatırlamıyorum. O zaman arkadaşlar hiç uzatmadan geçelim. En son bildiğiniz gibi gitar falan aldık. Sonra bir şeyler açtık. Biz evin içinde hiç dolaşmadığımı fark ettim. Şimdi onları yapacağım.
This wa.
Evet, güneş var. Şimdi buraya geliyoruz. Burada baktığımız zaman şuralara falan neredeyse hiç girmedik. O yüzden ben buradan alıyorum. Şu ilk olarak şu camı kırıyorum. Gel gel. Ya nereye kadar gelebilecek? Şuradan diğer camını da kırıyorum. Al hatta. Al, kırdım bile. Arkaya bir uğrayalım. Şöyle şu arka camı bir kırıyoruz. Tamam, buradan kaçtım ben. Geliyor çünkü. Oh, camdan atladı.
This wa.
Ses var.
This wa.
Bende var, sende yok. Arkadaşlar buradan arkaya kaçıyoruz. Çünkü arkalara da hiç uğramadık.
This wa.
Ses var. Hiç yapmadığım bir şey tekrar aklıma geldi. Geçen bölüm gördüm onda. Geldim bakın. En son mankeni de alıyorum. Şu teleskopu da alıyorum. Yapmamız gereken şu: ilk olarak yukarı çıkacağız. Hatta ben de düzgünce çıkarım. Yapacak bir şey yok. Şöyle şu kutuyu alıyoruz. Bir tane kutu. Koy buraya. Aç bunu. Şöyle burayı kapatıyorum. Sonra yukarı atlayacak bir eşya bırakmadık. Şimdi o geldi aklıma. Olsun, yine de bir deneyeceğim ben. Evet, buradan bahsettim ve bizim buraya nasıl çıkacağımızı bilmiyorum. Hatta kutu alalım aslında. Şöyle yapalım. Bu kullanılır. Dürbünü bırakıyoruz. Şemsiyeyi de bırakıyorum. Tutunamadık. Tekrar. Şöyle atladım. Bak, hayır. Şimdi bizim şuradan kutu almamız lazım da alamadık. Tamam. Buradan bunu atıyoruz. Hepsini atıyorum arkadaşlar. Hepsine ihtiyacım var çünkü. Tamam. Geçtik. Bakalım burada neler var diyeceğim. Mıknatıs var. Bunu da çekmiş. Çöp kovası. Anahtar var. Bu ne? Sobayı bile çekmiş artık. Bu nasıl bir şeyse. Tamam. Boru var. Bizim bunları durdurmamız lazım anlaşılan. Ama neyle? Bunları alamıyoruz. Tamam. Tamam, burayla işimiz yok demek ki. Bunu alıyorum. Sonra buraya geliyoruz. Oo, bura bayağı yüksek. Bir dakika. Bunları şöyle bırakıyorum. Hatta iki tanesini üst üste dizerek şöyle bırakacağım. Buraya bayağı kutu lazım çünkü. Şöyle geliyorum. 4 tane daha kutu alıyorum. Herhalde 4 kutu daha yeter diye düşünüyorum. Şunları da biraz yakına alalım. Düşmeden. Güzel güzel. Hala bir ihtimal var, artık yok. Kötü yere düştük, olsun. Bu tekrar çıkamayacağımız anlamına gelmiyor. Hop, buradan kapattık, tamam. Tekrar çıkıyorum arkadaşlar oraya. Çünkü o anahtarı almamız lazım. İngiliz anahtarıydı herhalde, ismini bilmiyorum. Onu alacağız. Ondan sonra da oradan devam edeceğiz. Bir kutu yetmez. Buradan bütün kutuları alıyorum. Bu kadar kalmış zaten. Dur, aşağıda da kutu vardı. Onları da alalım. Şöyle güzel. Hello Neighbor bizi görüyor gibi müzik geliyor da hiçbir şey olmuyor şu an. Sonra bu çok sağlam olmadı gibi. Sonra bu. Dur. Tamam, güzel geldim. Güzel güzel güzel. Buradan buraya. Bunu alıyorum. Sonra bunu da alıyorum. Hadi şunu da alabilsem aldım. Tamam. Şimdi buradan tam doğru orantılı bir şekilde çıkmalıyız. Hadi bir kutu kalmış.
O çatıdan kayarız da kesin. Kaç? Şuraya 2-3 kutu daha lazım. Buraya çıkılır arkadaşlar. İlk olarak oraya çıkacağım. Bakayım 3 kutu daha lazım bize. 1, 2, 3. Tamam. Çok güzel. Şimdi buradan 1, 2 çıkıyoruz. Buradan bunu alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Dur bir dakika. Üstüm doluymuş zaten.
Durmuyor ki, durdurabilsek.
Neredeyse çok yaklaştım ama maalesef ki devam edemedim. Çünkü düştüm aşağıya. Şöyle yukarı çıkalım. 3 tane var. 3 tane yeter mi? Hadi yetsin. Bence yetmeli ama. Ya şunu alabilsem başka bir şekil alınmıyor ki. Dur ben şemsiyeyi ne olur ne olmaz alacağım. Şimdi düşeriz. 3. Düşme düşme kutu düşme. Dur dur dur. Buna en son koyacağım. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Karşıya gidemiyor muyum? Burada hiçbir şey yok çünkü. Ha bir dakika. Kutularla girebilirim aslında. Bu video kutuları çok kullandım. Aa geçtim. Vallahi da geçtim. <laughs> Çok saçma bir şekilde geçtim arkadaşlar. Ben de nasıl geçtim bilmiyorum. Ya şu an gelmeye çalışsın istediği kadar da gelemeyecek zaten. Ya hayır ya. Süpürge olmaz, kapı var. Tamam. Çekemeyecek zaten, ondan dolayı gerek yok. Heh, şükür vazgeçti süpürgeden. Burada hiçbir şey mi yok ya? Atlayalım buraya. Burada ne var? Hiçbir şey. Tablo var. Hayır. Ya hiçbir şey yapamadık. Ya ben bunun kafasına sandalyeyi fırlatıyorum artık. Gitti. Heh. Şimdi bizim bir şey yapmamız lazım. Şu üst kata bir şekil çıkmamız lazım. Ama oraya nasıl gidiliyor? Asıl sorumuz bu. Ha tamam dur, ben buldum yöntemini. Tamam, beni unuttu. Çok güzel, çok güzel unuttu. Ses duyma yeter. Tamam, o üst katta hiçbir yere gidemiyoruz. Onu anladık. Şimdi arkadaşlar diğer o başka katlara gideceğim. Çünkü orada da bir şey vardı. Şemsiyeyi unuttuk. Hemen şemsiye de alalım. Oo, tamam, sıkıntı. Aa, bir dakika, şu borunun üstünde ne var acaba? Ben onu da merak ettim. Hadi oraya da gidelim. Full bir şeyler deniyoruz ama.
Oldu.
Tamam, güzel düştük, güzel yere. Bizim üst katlara falan bir yere gitmemiz lazım. Ama hiçbir yere gidemiyoruz. Tamam. O odayı tamamladık. Ondan sonra hiçbir şey bulamadık. Tamam. Aa, burada bir kapı var. O kapıya nasıl gideceğim? Üstten giderim ki. Yine koli lazım bize. Ya da dur, şu tarz şeyler alalım. Oradan çıkmak için bir de çıkması da var çünkü oranın. Al bunu koydum altıma. Buradan da buraya atladım. Nereye geldik? Bug'ıyla yaptım yapacağım. Bug'la da olmuyor. Yani burada sıkıştık anlaşılan. Şu arkama şunu koysam hiçbir şeye etki etmiyor anlaşılan. Ah! Geldim.
Ama nereye geldim? Ben buraya geldiğimde ne oldu şimdi? Bu mankeni almak için mi geldim ben sadece?
Yodo. Yodo.
Al mankeni aldım. Ne işime yaradı? Alıyorum. Kendi yerime yine atıyorum. Posta kutusuna. O dik dursa var ya çok güzel olacak. Ora farklı oda, tamam. Şimdi biz burada ne yapacağız? Ben hala anlayamadım. Burayı falan açmamız mı lazım? Biz buraya girdik de ne oldu? Tamam, sıkışmadık en azından. O iyi. Bug oldu. Ben niye oradan oraya düştüm? Arkadaşlar oyun şike yapıyor. Arkadaşlar Hello Neighbor şikeci. Ya benim çöp kovam yok ki ya. Şu çöplerden olsaydı yine bug'la falan yapardım. Ya arkadaşlar bir de kendi alanıma da bakayım ben. Hiç bakmadım, burada sandalye var. Hiçbir şey yok. Aha tamam, bir tane çöp buldum. Güzel. Bir çöp bir çöptür ve bu çöp benim çok işime yarıyor. Şöyle bunu açıyorum. En iyisi bunda oluyor. Bunda çok yükseğe uçabiliyormuşuz ben. Onu öğrendim geçenlerde. Dur şöyle full koşarak geleceğim. Böyle yanlış yere zıpladım ama dur. Biraz daha şöyle yola. Heh. Şöyle önüne hatta bir dakika ultra mega bug yapmayı deneyeceğim. Az önce çünkü zaten bug'a girdik. Benim tam en güzel yerde yanlış yere gitti. Şöyle şunu alıyorum. Bunu bunun önüne koyuyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Şöyle bug yapmayı deneyeceğim. Hiçbir şey olmuyor anlaşılan. Ah! Ama çok geç uçtum ya. Aynen bunu bir 5-10 katı uçmamız lazım. Şöyle arkadaşlar buradan tekrar geliyor. Olmuyor. Tamam o zaman ben yine kendi yöntemlerimizle normal şekilde gideceğiz. Oralara.
Yodo. Yodo. Yodo.
Olmadı.
Yodo.
Oo, cam sesini duydum çünkü. O yüzden arkadaşlar sıkıntılıydı. Oyunda bug oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl oldu ben de bilmiyorum. Biz hala orayı deniyoruz bir yandan. Bunu da alamıyoruz ki. Alabildiğimiz bir şey de yok. Oraya da gidemiyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim asıl amacımız şuralardan bir yere gitmek herhalde. Şuraya inelim bakalım. Burada ne var? Bir buraya bakalım. Buraya biz hiç bakmadık herhalde ya. Bu ne? Tamam. Aa, basket potası var. Güzel. Dur şemsiye gitmesin. Zaten kırmalık başka bir eşya yok. Şemsiye gitti olsun. Buraya gelemiyor. Hello neighbor. Gelemez. Ve buralar çok karışık yerler, dur. Onun evinin altına açılıyor. Bu ne? Orada hiçbir şey yok. Bizim bunu kapatmamız lazım herhalde. Ya boşu boşuna geldik gibi. Bakalım aşağıda hiçbir şey yapamıyor muyuz? Şöyle oynayamıyoruz. Tamam. Evine girdi. Biz de o sırada dışarı çıkalım. Şöyle yok yani olmadı. Başka ne yapılabilir? Ana kayıt durmuş. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha çok Doğu ile beraber video istiyorsanız bu videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu videoda bize Hello Neighbor bug yaparak bizi aşağı indirtti. Yapacağımız şeyi engelledi. Bu yüzden Hello Neighbor'ı kınıyoruz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Baba.